Buyurun Sayın Savcım, sizi dinliyoruz.
Sayın Başkan, Sayın Heyet. Sanık Yeşim Denizeren'le Maktule Burcu Karaman'ın aralarında geçmişten gelen bir husumet olduğu ifadelerle sabittir. Dosyadaki görüntülerde de olay mahallinde tartıştıkları aşikardır. Görüntü ve ses kayıtlarının incelenmesi sonucunda savcılık makamı sanık Yeşim Denizeren'in Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddeleri gereğince taammüden cinayetle yargılanmasını ve tutukluluk halinin devamını talep ediyor.
Avukat Bey,
Sayın Başkan, müvekkilim o yerde ve saatte olay yerinde bulunan yüzlerce kişiden sadece biridir. Ne olay yerinde bulunması ne de maktule ile geçmişte yaşadıkları tartışma cinayet işlediği anlamına gelmez. Kaldı ki dosyada cinayet işlediğine dair kuvvetli delil bulunmamaktadır. Yüce Mahkemenizden Sayın Başkan, müvekkilimin beraatine karar verilmesini talep ediyorum.
gereği düşünüldü. Karar yaz kızım. Sanık Yeşim Denizeren'in taammüden öldürmek suçundan yargılanmasına 2.500.000 Türk lirası kefaletle salınarak tutuksuz yargılanmasına karar verilmiştir.
Allah kahretsin güzide seni. Allah belanı versin. Senin yüzünden yaşadığım şeye bak. Ama dur sen, dur. Bunu da yazıyorum hesabına. Lan belası.
Murat. Aşkım.
Tamam, tamam, tamam. Hadi geç arabaya, geç.
Ay.
Ay. Ay Murat çok şükür ya. Çok özledim evimizi, kızımı, her şeyi.
Hadi.
Bakalım. Kurabiyenden de ye.
Hii, anneciğim.
Annem geldi.
Hii, çok özledim seni.
Anne ben de seni çok özledim.
Geçmiş olsun, Allah bir daha göstermesin.
Çok teşekkürler İlknur teyze.
Al şunu. Hadi ben gidiyorum.
Murat bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nereye gidiyorsun?
Ofise nereye olacak?
Ya Murat biraz para verir misin? Benim 5 kuruş param kalmadı.
Para mı? Yeşim ben senin için bugün 140 bin dolar bozdurdum ya. Yaptığın geri zekalı hareketin bana 2,5 milyona mal oldu. Ne diyorsun sen?
Çıkarmasaydın o zaman. Kalsaydım orada, çürüseydim.
Ümidim oydu da. Öykü sensiz yapamaz. Kızımın annesisin maalesef.
Çok ağır konuşuyorsun bazen. Tamam bari İlknur teyzenin parasını ver, maaşını ver.
Al.
Teşekkür ederim, Allah bereket versin.
Bu da senin.
Çok teşekkürler aşkım.
Hadi hoşça kal.
Geber inşallah uyuz pinti.
O gebermeden biz açlıktan ölmeyelim de. Ay gidelim bari bir markete bir şeyler alalım. Ev tam takır kuru bakır. Bakma öyle. Kızım niye bana söylemiyorsun? Kadını atmışsın aylara resmen. Yine iyi kurtardım ben sana diyeyim.
Atmadım teyze, atmadım. İttim, kendi düştü.
Niye bana söylemiyorsun?
Korktum çünkü. Korktum yine bir aptallık yaptın dersin diye korktum.
Al işte aptallığının bedelini ödüyoruz, buyur.